Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün VESTL hissesini inceleyeceğiz. Şu anda uzun zamandır kıramadığı bir direnç seviyesini kırmış durumda. Biraz yükseldi. Geri burada kırmızı kapattı. O da biraz gaplı açtığı için oldu. Büyük ihtimal öyle oldu. Şimdiki hedefi yönü yukarıya doğru. Bir kanal arasında hareketini sürdürüyor. Şurada çok oyalandı. Bayağı bekledi. Yönü yukarıya doğru. Daha zirvesinden uzakta. Yani iki bin yirmi üçten başlarından sonundan beri yani buraya gelememiş. Fiyatı da neredeyse yarı yarıya düşmüş. Geri yükseliyor. Bu kanalın arasında güzel hareket ediyor. Şu an minimum yetmiş birlere, yetmiş seviyelerine gidecektir. Tabii şu aşağılarda geri kırılmadığı sürece, kırılırsa riskli düşüş gelebilir ama şu anda yönü yukarıya doğru. Takip edilebilir, bakılabilir. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.